Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala Peygamberi Süleyman Aleyhisselam'a büyük nimetler vermiş. Bu arada kuşların dilini anlama kabiliyetini de mucize olarak lütfetmiştir. Andolsun ki biz Davud'a ve Süleyman'a ilim verdik. Onlar bizi mümin kullarının birçoğundan üstün kılan Allah'a hamdolsun dediler. Süleyman Davud'a varis oldu ve dedi ki: Ey insanlar! Bize kuş dili öğretildi ve bize her şeyden nasip verildi. Doğrusu bu apaçık bir lütuftur. Süleyman'ın cinlerden, insanlardan ve kuşlardan müteşekkil orduları toplandı. Hepsi bir arada onun tarafından düzenli olarak sevk ediliyordu. Kur'an-ı Kerim Neml Suresi 15. 16. 17. ayetler.
Bir an önce kuşların efendisi hazır olsun.
Süleyman-ı Nebi'ye selamlar olsun. Buyurun efendim.
Hüdhüd'ü hemen bulup yanıma getirmeni istiyorum. Çabuk ol.
Onu bulup hemen getireceğim efendim.
Su, su, su,
Su istiyorum.
su,
Su.
su, su, su.
Ne oldu? Hüdhüd'ü seninle göremiyorum Kartal.
Ey Allah'ın peygamberi, onu bulamadım. Nereye gittiğini bilmiyorum.
Duyuyor musunuz? Hüdhüd ortada yok.
Ey Büyük Süleyman aleyhisselam, belki onun başına bir iş gelmiştir, onu bağışla.
Onu asla affetmem. Makul bir sebep göstermedikçe asla onu affetmem. Hepiniz bilmiş olun. Eğer Hüdhüd bizi ikna edemezse şiddetle cezalandırılacaktır. Şimdi git ve onu bul. Hemen çabuk.
Hüdhüd, söyle bakalım, burada ne yapıyorsun?
Beni bağışlayın. Habersiz gittiğim için özür dilerim.
Su. Allah rızası için su.
Su istiyorum.
Süleyman peygamber sana çok kızgın. Söyle bakalım neredeydin?
Öyle bir yerdeyim ki Büyük Süleyman bile benden habersizdi. Yepyeni bir ülke gördüm.
Hı? Yeni bir ülke mi dedin? Umarım inandırıcı bir bahanedir. Yoksa...
Biliyorum. Büyük Süleyman adil bir hükümdardır ve haksız yere kimseye cezalandırmaz. Gidelim.
Gidelim.
Su istiyorum.
Ey Hüdhüd, söyle bakalım, senin görevin su aramak değil mi?
Evet efendim.
Neredeydin öyleyse? Bilmiyor musun kervandakiler susuz ve senden suyun yerini göstermeni bekliyorlar.
Evet, biliyorum efendim.
Zamansız ortadan kaybolmanı nasıl açıklayacaksın? Hadi söyle bakalım.
Büyük efendimiz. Gecikmemden dolayı özür dilerim. Müsaade ederseniz açıklayabilirim.
Pekala, anlat bakalım.
Su ararken bir ülkeye vardım. Adı Saba'ydı. Suyu bol. Yeşillikler içindeydi. Fakat halkı tek yaratıcımıza inanmıyor efendim.
Yeni bir ülke mi? Halkı Allahü Teala'ya inanmıyorlar mı? Aha, ama bu mümkün değil. Sen ne dediğinin farkında mısın Hüdhüd?
Evet biliyorum. Bu yeni ülkeden size önemli haberler getirdim.
Söyle bakalım bu önemli haber nedir?
Ben Allah'ın peygamberi Süleyman Nebi'nin emrindeyim. Su ararken bölgede uçuyordum. Uzun bir yol kat ettim. Uzaklarda yeşillikler içinde bir ülke gördüm. Daha önce bu kadar güzel bir yer görmedim. Havası, suyu çok güzeldi. Yemyeşildi. Söyler misin bana burası neresi?
Burası Sabah şehri.
Sabah, hiç böyle bir yer duymamıştım.
Sabah bu şehrin adıdır. Buranın halkı güneşe tapıyor.
Aman Allah'ım, bu güzel evler, göz alıcı saraylar Allahu Teala yerine güneşe tapan insanlara mı ait?
Evet, evet.
Bu bölge Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın yönetiminde değil midir?
Hayır, buranın prensesi Belkıs'tır. O da Allah'a değil güneşe tapıyor. Hadi benimle gel de sana sarayını göstereyim.
Evet, birlikte saraya doğru uçtuk. Prenses mücevherlerle süslü çok güzel bir tahta yaslanmıştı.
Aa, ne kadar ilginç, hayret edilecek bir şey.
Ben de bu haberi bir an önce size iletmek istedim efendim.
Çok önemli bir haber getirdin Hüdhüd. Bunun doğru olup olmadığını bir araştırmam gerek. Şimdi söyle bakalım, suyun yerini buldun mu sen?
Evet efendim, buldum. Güneye doğru bir pınar var. Suyu da çok güzel efendim.
Pekala Hüdhüd, kervancıya söyleyin güneye doğru yola çıksın. Gel Hüdhüd, bu mektubu al. Sabah ülkesine git, prensese ilet. Cevabını da hemen al bana getir.
Ey güneş, ey aydınlık, ışığını üzerimizden eksik etme.
Bekçi! Git bütün vezirlere ve kumandanlara söyle, büyük salonda toplansınlar.
Baş üstüne efendim. Baş üstüne efendim. Herkes salonda toplandı. Sizi bekliyorlar efendim.
Oturabilirsiniz. Ey sabahın ileri gelenleri! Biliyorsunuz size danışmadan hiçbir şey yapmam.
Emrine amadeyiz Büyük Sultanımız.
Büyük sultanımız.
Beyler, ulular, bu işimde bana fikir verin. Siz yanımda olmadan hiçbir şey yapmam. Şu an içinde çok önemli mesajı olan bir mektup geldi. Bu mektup öyle birinden geldi ki, onun hükümdarlığının ihtişamı dünyaya ün salmış. Onu size okuyacağım ve sizden fikrinizi açıklamanızı istiyorum. Mektup Süleyman'dandır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diye başlamaktadır. Bana baş kaldırmayın. Teslimiyet gösterip bana gelin diye yazmaktadır.
Çok ilginç bir durum.
Çok ilginç bir durum.
Büyük Süleyman'dan bir mektup.
Büyük Süleyman'dan bir mektup.
Evet, Büyük Süleyman'dan. Pekala, ne düşünüyorsunuz?
Sultanımız, inanın bana, bizim sayısız askerlerimiz ve silahlarımız var. Bu konuda hiçbir eksiğimiz yoktur.
Yani onunla savaşalım mı diyorsunuz?
Evet, ama gene de sizin emrinizi yerine getireceğiz. Siz ne emrederseniz o uygulanacaktır.
Hayır, asla. Yeryüzündeki en büyük hükümdarla savaş etmek, bu doğru değil. Hayır. Hayır.
Sultanımız, siz haklısınız. Savaşmak yerine dostluk ve barış yoluyla halletmek lazım.
Doğrudur. Ona hediye göndereceğim. Büyük ve değerli hediyeler göndereceğim ona.
Eğer hediyeleri kabul ederse düşündüğümüz kadar akıllı değildir. Yani tamah edicilerdendir. Onunla o zaman savaş edebiliriz. Eğer kabul etmezse yeniden toplanıp bir çare düşüneceğiz. Peki bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Çok
Çok
Çok güzel bir
güzel bir
güzel bir
fikir.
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 Harika bir düşünce.
Gerçekten iyi olur.
Gerçekten iyi olur.
Bu arada şunu bilmeniz gerekir ki bu konuyu güzellikle halledebilirsek insanların kanının dökülmesini ve şehirlerin viran olmasını engelleyebiliriz.
Çok
Çok güzel
Çok güzel
güzel bir fikir.
Harika bir fikir.
düşündünüz.
efendimiz, çok güzel.
Gerçekten iyi olur efendimiz.
Gerçekten güzel.
Gerçekten harika bir düşünce.
Efendimiz, size bir haber getirdim.
Çabuk söyle bakayım, haberin nedir?
Belkıs'ın elçileri yoldalar. Birkaç güne kadar buraya ulaşırlar.
Teşekkür ederim güzel haberler getiren Hüdhüd. Şimdi git ve istirahat et. Bunlar da ne? Süleyman'ın gözünde dünya malına yer yok ve asla olmayacak. Allahu Teala'nın bize verdiği nimetler o kadar çok ki sizin hediyenize hiç ihtiyacım yok benim. Onları alın ve gidin. Ben sizin yüce Yaradan'a inanmanızı diliyorum. Bana hediye göndermenizi değil. Şimdi gidin ve hükümdarınıza söyleyin ki onlara ben büyük bir ordu göndereceğim. Onların karşısında kimse direnemez. Yerinizi yurdunuzu terk etmek zorunda kalırsınız. Eğer Allahü Teala'ya iman edip bana teslim olurlarsa kurtulacaklardır. Hadi şimdi gidin.
Allah'ın peygamberi Süleyman aleyhisselama selam olsun.
Ne oldu Hüdhüd? Yine bir haber mi getirdin bana?
Evet, evet büyük hükümdarımız. Belkıs ve yakınları bize doğru hareket ettiler. Bugün ya da yarın buraya ulaşırlar.
Aferin Hüdhüd. Çok güzel bir haber getirdin. Aferin.
<clears throat> Ey vezir, komutanlara ve ileri gelenlere söyle acil toplansınlar. Ey komutanlar ve danışmanlarım! Şu anda Saba prensesi ve yakınları bize doğru hareket ettiler. Onlar güneşe tapıyor. Allah'ı bilmiyorlar. Allah'ın gücünü göstermek için bir şeyler yapmalısınız ve onları güneşe tapmaktan vazgeçirmek için bir şeyler ortaya koymalısınız. Bunu göstermek için Saba prensesinin güzel tahtını bir an önce buraya getirmenizi diliyorum. Hanginiz Allah'ın yardımıyla yapabilirsiniz bu işi? Hanginiz bu güce sahipsiniz? Söyleyin bana. Cevap verin. Sizi bekliyorum. Sen ey cinlerin lideri.
Sen makamından kalkmadan ben onu sana getiririm. Gerçekten bu işe gücüm yeter. Bana güvenebilirsiniz. <laughs>
Efendim,
Söyle alim ve benim en değerli vezirim.
efendim, Allah'ın lütfuyla Belkıs'ın tahtını göz açıp kapamadan huzurunuza getirebilirim. İzin verir misiniz?
Bu Allah'ın sonsuz gücü ve lütfudur. Bir anda o kadar büyük bir taht binlerce fersah öteden yanıma geldi. Allah beni imtihan ediyor. Verdiği bu kadar nimet için şükrediyor muyum yoksa şükretmiyor muyum diye. Ey büyük Allah'ım! Bize verdiğin bu nimetler için sana binlerce şükür olsun. Şimdi tahtının şeklini değiştirin bakalım. Kendi tahtını tanıyabilecek mi acaba? İşte.
Saba Prensesi teşrif ediyorlar efendim.
Buyurun oturun.
Ey Saba hükümdarı! Bu taht sizin mi acaba?
Görünüşte evet, benim tahtım. Fakat bu nasıl olur?
Allah sonsuz gücüyle her şeye kadirdir. Güneşe tapmaktan vazgeçip Allahu Teala'ya iman etme zamanı gelmedi mi?
Size söyleyeyim. Biliyor musunuz, o küçük kuş sizin mektubunuzu getirdiğinde o mektubun sıradan bir mektup olmadığını anlamıştım. Ve şu anda çok sevinçliyim. Allahü Teala bana ve halkıma doğru yolu gösterdi. Allah'ım, geçmişte kendime ve halkıma sayısız zulümde bulundum. Şu anda senin peygamberinin huzurunda sana iman edip ve sadece sana ibadet edeceğime yemin ederim ve halkımdan da güneşe tapmaktan vazgeçip sadece sana ibadet etmelerini isteyeceğim.
Allah'ım, sana şükürler olsun ki bunca nimeti bana gösterdin. Bu vesileyle de insanlar doğru yolu buldular. Allah'a şükürler olsun ki senin yardımınla bu insanları doğru yola, hidayete erdirebildik. Ne mutlu Allah'ın birliğine inanıp onun yolundan gidenlere Hüdhüd. Biz de buna aracı olduğumuz için ne mutlu bize.